Okul binamız 2020 yılında yıkılarak 2021 yılında yapımına başlanmıştır. 2021-2022 eğitim öğretim yılında ikinci döneminde yeni binada eğitim faaliyetlerine başlanması planlanmaktadır. Okulumuz ana bina, atölyeler, spor salonu ve pansiyon olmak üzere 4 bölümden oluşur. Atölye binamızda mobilya ve iç mekan teknolojisi alanı ve elektrik elektronik teknolojisi alanı olmak üzere iki alanımız son modern teknolojilerle öğrencimiz için hazırlanmıştır. Bin Okul projesiyle atölye binamız yenilenecek olup yeni binamızda eğitim öğretime başlanacaktır. Öğrencilerimiz 12. sınıfa geçtiğinde haftada 3 gün işletmelerde staj yaparak eğitimlerine devam etmektedirler. Bunun karşılığında işletmeler tarafından asgari ücretin en az %30'u kadar, yani yaklaşık 767 lira ücret ödenmektedir. Bu ücret asgari ücret artışıyla her yıl artmaktadır. Staj imkanı sayesinde öğrencilerimiz hem iş hayatıyla tanışmış olmaktalar hem de gelir elde etmektedirler. Spor salonumuzda voleybol, basketbol, tenis, futsal gibi birçok sportif faaliyet yapılabilmekte olup il ve ilçe sportif faaliyetlerine de ev sahipliği yapmaktadır. Okulumuzda 90 öğrenci kapasiteli erkek öğrenci pansiyonumuz mevcuttur. Kız öğrencilerimiz için ilçede bulunan diğer okulların kız pansiyonlarından yararlanılabilmektedir. Pansiyon odalarımız 3 öğrenciye göre düzenlenmiştir. Pansiyon içerisinde zemin katta yemekhanemiz bulunmaktadır. Yemekhanede günde 3 öğün yemek çıkartılmaktadır. Sabah açık büfe kahvaltı, öğlen ve akşam 4 çeşit yemek olacak şekilde hizmet vermektedir. Ayrıca gün içerisinde ara öğün imkanı da öğrencilerimize sağlanmaktadır. Birinci katta 2 adet etüt sınıflarımız, 1 adet oyun salonu ve 1 adet uzaktan eğitim, ödev ve araştırma yapmak için kullanılan bilgisayar sınıfı bulunmaktadır. İkinci ve üçüncü katta yemekhanelerimiz, revir, mescit, tuvaletler ve duşlar bulunmaktadır. Geleceğimizin teminatı olan sevgili öğrenciler, bizim için kıymetlisiniz. Okulumuz imkanları dahilinde sizleri geleceğe hazırlamaya misyon edinen okulumuza sizleri bekliyoruz.